Merhaba arkadaşlar, ben Özay Şen.
Ben Kayra Keri Küpçü.
F R P Net olarak tekrar sizlerle bir kitap incelemesiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Bu sefer iyi bir açılış yaptığıma inanıyorum.
Güzel oldu.
Güzel oldu.
Güzel oldu, evet.
Deneme sırasındakini görmeyecekleri için o yüzden sıkıntı yok.
Evet. Bu çok iyi. <laughs> Evet.
<laughs> Bugün elimizde hangi kitap var peki?
Bugün Ed Greenwood Presents Elminster's Forgotten Realms kitabı. Evet. Bu aslında bir sistem kitabı olmakla birlikte e, bir yandan da tamamen bağımsız bir kitap, doğru mu?
Tabii a- e, sistemi anlatan bir tanıtım, referans, hatta bir nevi ansiklopedi bile, sistem değil, diyarı anlatan, sistemi anlatan bir referans, bir ansiklopedi, bir yardım başucu kitabı diyebiliriz aslında buna.
Sistem değil, diyarı anlatan. Evet. Hı hı. Evet. Bu arada Forgotten Realms'tan biraz bahsedelim.
Hı hı.
Forgotten Realms e, bir evren.
Evet.
E, yani evrenin ismi Abeir ve Toril adlı iki dünyadan meydana geliyor. En çok e, Faerun kıtasında maceraların geçtiği, pek çok okuyucunun Drizzt karakterinden dolayı bildiği aslında bir evren.
E, tabii. Drizzt. Aslında orada bilinen diğer büyük bir karakter de Elminster.
Elminster, Ed Greenwood.
Elminster'ın yaratıcısı da e, Ed Greenwood ve aynı sistemin de yaratıcısı.
Elminster, e, Ed Greenwood'un kendi karakteri gibi düşünülebilir.
Hı.
Ed Greenwood da aynı zamanda Forgotten Realms evreninin yaratıcısı.
Evet.
E, biz de bu kitapta, bu For, Elminster's Forgotten Realms kitabında Elminster'ın kaleminden biraz da aslında.
Evet. Kendi ağzından ve e, Ed Greenwood'un da kendi notlarıyla beraber aktarılan şeyler var, hikayeler var.
Evet. Kendi yaşadıklarını. Evet. Evet. Yani kitap aslında bir e, setting, yani bir e, diğer kitabı olsa bile e, standalone, yani tek başına okun, okunduğunda bile size keyif verebilecek, size farklı bir diyarı anlatan bir kitap.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani bunu sadece Dun- Dungeons and Dragons sistemiyle düşünmeyin. E, başlı başına bir Forgotten Realms kitabı olarak da düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Biraz kitaptan bahsedelim aslında. Kitabın içinde neler var?
Evet.
Kitap e, belirli konulara ayrılmış.
Hı hı.
Bunun ilk bölümleri burada content'te e, yazıyor.
Evet, yazıyor zaten. Belirliyor.
Burada mesela ilk content'te Life in the Realms var. Mesela yani diyardaki yaşamı anlatıyor.
Diyar, diyarlardaki yaşam.
Evet, burada neden bahsediyor? İşte insanların günlük hayatından, orada kullanılan insanların alışverişlerinde aldığı eşyalar olsun, malzemeler olsun, bunlardan bahsediliyor.
Hı hı. Evet.
Onun dışında konuştukları dilden bahsediliyor.
Dil, e, aksan, a- bayağı detaylı anlaş şeylere giriliyor hatta orada yani.
Evet. Evet, yani işte şu bölgedekiler şöyle bir aksanla konuşurken şuradakiler şu dili daha iyi konuşurlar.
Evet.
İşte common, ortak dili daha iyi konuşurlar. Bunun dışında şu dilleri de genellikle konuşurlar gibi, hakimdirler gibi.
Bilirler, hakimdirler vesaire. Sonra e, ilaç, zehir sanatı üzerine bazı şeyler var.
Evet. Evet. Hem ilaçlar, zehirler, işte iksirler, bunların yapımları artı bunların alışverişlerde kullanımları, hangi kimlerin yaptığı, kimlerin bu tür şeyleri aldığı, buna benzer şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Bir de onun dışında sanat ve sanatkarlardan da bahsediliyor.
Evet. Sanat hakkında gene kitabın sonunda büyük bir bölüm var ama burada e, açıklanan sanat biraz daha böyle yerel, e, biraz daha kısıtlı, böyle üzerinden geçilen bir şey var ama ilerleyen tabii tabii.
Evet. Evet, el Evet, yani el işiyle ilgili biraz o yöresel şeyler diyelim hani daha çok.
Aha.
İşte e, kuzeye giderseniz şöyle şeylerle işte ahşap işçiliği olur.
Evet.
İşte güneye giderseniz atıyorum taş işçiliği olur gibi buna benzer şeyler var. Bunun dışında Laws and Orders.
And Orders.
Bu bölüm oldukça güzel. Bu çok fazla detaylı anlatılmayan şeydir genelde settinglerde.
Evet.
Laws and Orders'ta yargı, adalet sistemi var, hukuk sistemi.
Yargılama sistemi, hukuk sistemi, adalet sistemi.
Evet.
Yani herhangi bir suçlunun nasıl yargılanacağına dair, bu yargılama sürecinin nasıl işlendiğine dair, işte hapiste ne kadar tutulur, Çıktıktan sonra ne olur, cezası neyse bunun prosedürü nedir, sorgu süreci, bunların hepsinden detaylı bir şekilde bahsediyor.
Evet. Sorgu süreci vardır.
Tabii bunun bahseden kişinin de Elminster olması işi daha da...
Evet. Burada mesela çok ilginç bir enstantane var. Burada bir çizim var. Bu çizim altmış dört sayfalık bir e, el notunun e, bir sayfası. Elminster, daha doğrusu Ed, Ed Greenwood kendi kendine çizmiş.
Evet.
Burada Ed Greenwood'un kendi e, daktilo notları ve kendi diyarı yaratırken kullandığı notlar da var. Birebir olarak bunlar da yer alıyor. Bu hatta ilk sayfasıymış size gösterdiğim altmış dört sayfalık notun. Ee, yine değişik böyle yarım sayfa, tam sayfa illüstrasyonlarla da kitap süslü. Tamamen renkli bir kitap.
Hı hı.
Ee, bu arada yeni de çıktı kitap. Onun da bilgisini verelim.
Yeni çıktı. Fourth Edition içerisindeyken çıktı ama yani çıkalı da bir seneden fazla olmuyor herhalde.
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Bir seneden fazla olmuyor. Bunu yani yurt dışı site-, sitelerden bulmanız mümkün.
Evet.
Biz devam edelim. Başka neler var mesela?
Devam edelim. Ee, evet.
Hearth and Home diye bir bölüm var mesela. Hearth and Home'da genelde nasıl diyeyim?
Gün, günlük yaşam, günlük hayat.
Irkların, o bölgede yaşayan topluluğun günlük hayatından bahsediyor.
Evet. Hı hı.
İşte hani sabah kalkıldığında ritüel nedir? Günlük hayatlarında neler yaparlar? İşte iş hayatı olsun, işte normal yaşamlar.
Evet. Şeyler, hanlar nerededir, nerede yenilir, nerede içilir, yemekler, yemek tariflerine kadar birçok şey var içerisinde.
Evet. Evet. Orada yaşayan işte evlerin yapısından olsun her şeyi anlatıyor aslında.
Evet.
Günlük bir yaşama dair merak ettiğiniz her şeyi orada bulabiliyorsunuz. Onun dışında mesela burada yine, e, değişik bir şey gözüme çarptı. Burada bir dil yaratılmış. Bu da, e, yine şeyin, Ed Greenwood'un kendi notlarından.
Ed Greenwood'un kendi notları arasında.
Burada runik harfler de var. Artı kendi normal Latin harflerine de nasıl kullanılacağını göstermiş kendi notlarıyla. Bunun dışında ticaretten bahsediliyor değil mi?
Hı hı. Ticaret yani çünkü şey, e, Forgotten Realms'i düşündüğümüz zaman büyük bir ticaret dünyası olduğunu farkındayız.
Evet. Money Matters konusu başlığı altında.
Money Matters zaten bölümün ismi.
Evet. Burada yaklaşık bir yirmi otuz sayfalık bir bölümde ticareti anlatmış. İşte burada loncalar var, ticaret loncaları, üretim, sanayi, yani sanayi dediğim hani işçilik.
Paranın kullanımı, paranın yaygınlığı hangi kavimler tarafından?
Evet. İnsanların iş bulması, işte kariyeri, iş olanakları gibi şeyler, bunlardan bahsedilmiş.
Zanaatlar, hangi zanaatlar iş getiriyor?
Evet, onun dışında oyunlarda en çok kullanılan şeylerden, hani bizim oyuncularımızın da oyunlarımızda da en çok kullandığımız şeylerden bir tanesi din öğesi var.
Onlardan bahsediliyor. Evet.
Yani bir Forgotten Realms'ta bildiğiniz üzere çok fazla bir tanrının bulunduğu bir panteon var.
Ha.
Geniş bir panteon. Hatta, e, Avatar serisine baktığınızda burada tanrıların savaşını izleriz.
Hı.
Yani tanrılar her zaman Forgotten Realms diyarında senaryonun içerisinde mutlaka yer alır.
Evet. Önemli karakterler.
Burada da Gods and Followers isimli bölümde tanrılardan, takipçileri, evet.
Tanrıların takipçilerinden, tapınaklarından, e, ritüellerinin işlenişinden.
Onların dua şeyleri, ritüelleri, hani ayin şekillerinden bile bahsedilmiş detaylı bir şekilde.
Tabii.
Bunun dışında da yine ne var? Bir de art, The Art adı verdiğimiz, evet.
Art. Sadece art, sa- sanat üzerine. Forgotten Realms'teki Müzikler, bardların, ozanların yaptığı müzikler.
Evet. Evet evet. Yani
Elflerin şarkıları, o uzun süren türküleri, şiirleri. Bunlara değiniliyor genel başlık altında.
bunun dışında şey de var bu arada. Ee, büyü de mesela sanat konusunu.
Tabii tabii. Sanata, sanata dahil o büyük, büyük konusu da.
Evet.
İşte simya ve kimya kısımları.
Yani simya var. O çok önemli yine. Hani bu tür şeyler bayağı detaylı bir şekilde anlatılmış. Burada mesela görebiliyorsunuzdur belki.
Bir
E, Elven müzik gibi şeyler.
spell song.
Evet, spell song gibi konulardan biraz bahsediliyor. Yani müzik, yani sanat konusuna bayağı bir şey. Bardic Matters konusu var mesela. Burada da işte ozanların şarkıları olsun, işte simya olsun. Burada bayağı bir şeyden bahsediliyor. Onun dışında benim kitapta mesela en çok ilgimi çeken ve en keyif aldığım şeyler Ed Greenwood'un kendi notları oldu.
Kendi notları, Daktilo'dan çıkmış.
Evet.
Özel notlar, notların üzerine özel notlar var başka kendi ekledi.
Burada mesela editoryal bir not var. Kendi hani e, yazdığı daktilo yazısının üzerinde editörün notunu koymuş mesela yanına bir de.
Hı hı.
Böyle özel notlar alınmış. Burada da bazı hani diyara dair kendi düşüncelerini de aktarıyor, şey yapıyor.
Evet.
Burada yine kendi el çizimleri yer alıyor biraz. Yani orada hem harita var hem işte ne bileyim bazı bahsettiği özel notlar var. Ee, ben yani bu kitabı okumaktan çok keyif aldım. Ondan öncesinde Grand History of the Realms diye bir kitap vardı. Bu tamamen tarihçesini anlatıyordu mesela.
Forgotten Realms'ın galiba, evet.
Evet, Forgotten Realms'da. Ee, o tabii diyarı bu şekilde değil de diyarın tarihçesini, işte savaşları, ırkların arasındaki savaş.
Ne oldu? Nereden başladı?
Evet, bunları.
Nereden gitti? Bu bir karakterin dilinden anlatıldığı için hele bir de Elminster'ı seviyorsanız, e, Türkiye'de de Türkçemizde yayınlanmıştı.
Evet.
Üç kitabı.
Evet. Phoenix'ten yayınlanmıştı.
Phoenix yayınlarından çıkmıştı.
Şimdi yeni kitaplara devam edecek. Burada aynı zamanda bir de yine karıştırırken gözüme çarpıyor. İşte burada çaylar, biralar, şaraplar, özel içecekler, işte Drow mutfağı mesela.
Evet.
Böyle ilginç bir şey var. Hani Drow'ları sevenler burada çok ilgisini çekecek ilginç yiyecekler bulabilirler. İşte cüce mutfağı, gnom mutfağı, elf mutfağı gibi. Ve işte e, burada bazı tarifler de var. Yemek tarifleri de var.
Tabii tabii.
Mesela
Kendisi gene kendisi hazırlamış Ed Greenwood onları da.
evet, Ed Greenwood bunları kendi hazırlamış. İşte mesela Cockatrice.
Roasted, Roasted Cockatrice.
Cockatrice bir yaratık. Monstrous Manual'da var. Böyle horoz şey, tavuk kafalı böyle geniş yüzlü. Hani tavus kuşuyla ne bileyim deve kuşu karışımı değişik bir yaratık.
Böyle abomine bir yaratık kuş türü.
Evet, böyle hani rosto cockatrice mesela tarifi var burada ve burada bayağı ölçüler verilmiş. Hani eğer bir cockatrice bulursanız gerçekten <laughs> mutfağınızda uygulayabileceğiniz.
Evet. Yapabiliyorsanız tabii. Yani mideniz kaldırırsa.
Evet. <laughs> Yani burada hanlardan, yani kısacası Forgotten Realms'ı e, gezmiş gibi oluyorsunuz. Bir nasıl denebilir aslında, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi gibi.
Ha, değil mi, değil mi, değil mi? Evet, evet. Güzel bir benzetme yaptın.
Elminster, evet, Elminster Forgotten Realms'ı gezmiş ve bunu yazarak bizlere, evet aynen, en güçlü karakterlerinden de biri bu arada.
Bitirir misin? Evet. Diyarın en çok gezinen zaten karakterlerinden bir tanesi.
Ee, diyarı bize keyifli bir şekilde anlatmış. Ee, başka söyleyeceğimiz bir şey var mı mesela bununla ilgili yine?
Yok. Kitabın tasarımı çok hoş bir kere zaten.
Evet.
Kapağı Fourth Edition olduğu için gene oradaki çizerlerin e, kaleminden yardım alınmış.
Evet.
Ee,
Yani yine Wizards of the Coast tarafından yayınlanmış. Özel yani çizimlere baktığımız zaman e, içinde Ed Greenwood'un mesela çizimleri var, çok iyi.
hmm.
Yine onun dışında e, Wayne England'ın olsun, e, Howard Lyon'un olsun, Ralph Horsley gibi e, Wizards of the Coast'un yine illüstratörlerinin kendi çizimleri var. E, ben çok keyifli okudum bu kitabı.
Evet.
Yani e, Forgotten Realms seviyorsanız veya merak ediyorsanız en azından tavsiye edebileceğim bir kitap.
Evet.
Amazon, eBay gibi sitelerden ulaşabilirsiniz.
Bulabilirsiniz.
E, kırk dolarlık bir fiyatı var. Ama e, yani fiyat yüksek görünebilir belki ama kesinlikle.
Karşılığını alacağınız bir kitap. Yani bütün çünkü Forgotten Realms'ı baştan aşağı size böyle gezdiriyor.
Evet. Evet, yani özellikle oyun oynatanlar, Forgotten Realms e, settinginde oyun oynatanlar için e, bazı şeyleri detaya inmek istiyorsanız ve oyuncularınıza keyifli detaylar vermek istiyorsanız bu kitapta çok güzel notlar bulacaksınız.
Evet, ihtiyaç. Yani bir D M'in kalkıp da bana roasted cockroach yemek ister.
Kokatrisi. Ha.
Cockatrice, cockroach ne ya? <laughs> O hamam böceği.
<laughs> Tamam.
<coughs> Cockatrice yemek ister misin desin, o ne falan yani.
O ne? Evet.
Hoşuna gider böyle şeyler oyuncuların.
Hani genelde Dungeons and Dragons.
Benim, benim hoşuma gider en azından yani böyle.
Evet. Hani Dungeons and Dragons'ta genelde nedir? İşte tavuk ver, oradan et ver falan.
Et ver, onu yiyorum, onu ısırıyorum, şarap ver falan ama sonuçta yaşayan bir dünyadan bahsettiğimiz için böyle küçük ufak detayların da oyuncuların hoşuna gidebileceğini unutuyoruz.
Evet. Evet.
Bu onu bize tekrar hatırlatıyor. Güzel bir referans kitabı.
Belki one shot, hani bir gün süren ya da yani bir oturumluk oyunlarda çok fazla detaya inemiyorsunuz ama uzun süren bir campaign oyununda, özellikle Forgotten Realms evreninde geçen bir oyunda bu tür detaylar çok keyifli olacaktır.
Tabii.
Hani hanların isimlerinden gittiğiniz topraklarda farklı bir yaşam tarzı görmeye kadar e, çok güzel detaylara değinilmiş.
Değinilmiş. Bize çok yardımcı olacak bir kitap. Çünkü Forgotten Realms'in çok fazla kitabı var. Yani tamamen hakim olabilecek bir D M yani zor ama yaparsa da helal olsun diyorum ona buradan.
Evet. Çok zor. Yani bu ya öyle bir şeye gerek yok artık, hani bütün romanları okuduğunuz zaman çünkü her yeri göremiyorsunuz ama bu kitapla birlikte o ince detaylara kadar.
Evet. Evet. Bu kitap onu tamamlıyor. Şey yapıyor yani. Bütün soru işaretlerini ortadan kaldırıyor.
Evet. Doğru. Evet, bugünlük de size Ed Greenwood Presents Elminster's Forgotten Realms kitabını tanıttık. Bir başka kitap tanıtımında, bir başka programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.